Kürtaj olmak yani küretaj bir doğum kontrol yöntemi değildir. Kürtaj artık sen korunamamışsın, gebe kalmışsın ve bu gebeliği ne yazık ki sonlandırmak istiyorsun. Bundan dolayı uygulanan tıbbi medikal işlemin adı küretajdır. Yani bebeğin oluşmuş, artık yapıları oluşmuş bebeğin rahim içi kaviteden çıkarılmasıdır. Bu bir doğum kontrol yöntemi değildir. Ne yazık ki bazı çiftlerde şunu görüyoruz. Hocam bu benim 6. küretajım, bu benim 7. Hayır. Böyle bir korunma yöntemi yok. Korunma yöntemi gebeliğin hiç oluşmamasıdır. Eğer gebeliğin oluşmamasını sağlayan bir korunma yöntemi kullanıyorsanız evet, bu bir korunma yöntemi. Birazdan bunlardan bahsedeceğim ama oluşmuş gebeliği sürekli aldırmak bir koruma yöntemi değildir. Peki hocam çok fazla lafı uzatmayalım. Şu an dünya üzerindeki bilimsel olarak hani böyle kitaplarda olan kadın doğum uzmanlık sınavlarında, yan dal sınavlarında, Amerika sınavlarında her yerde çıkan sorulardan bir tanesi en etkili doğum kontrol yöntemi ne derseniz cilt altı implant. Cilt altı implantın koruyuculuğu gerçekten çok yüksek. Yaklaşık 3 yıl boyunca etkili bir koruma sağlıyor. Emziren kadınların yani annelerin de kullanabileceği sadece bir hormonu içeren 3 yıl boyunca belli miktarlarda her gün ufak ufak salınan bir kibrit büyüklüğünde kol altına, cilt altına implant şeklinde uygulanan küçük bir aparatla uygulanıyor. Burada marka bağımsız konuşuyorum. Türkiye'de kullanılanlar var, yurt dışında kullanılanlar var. O yüzden içim çok rahat. Cilt altı implantlarla etkili bir korunma sağlanabiliyor. Taktırması, kullanması nasıl? Eğer herhangi bir kontraindikasyon yoksa, yani bu tedaviyi almanızla ilgili sağlığınızı kötü yönde etkileyecek bir durum yoksa kullanabiliyorsunuz. Doktorunuzun buna karar vermesi gerekiyor. İşlemin uygulanması yaklaşık olarak 1 dakikayı buluyor. Anesteziyle uyuşturuluyor. Sonrasında aparat takılıyor ve kontrol ediliyor. Çoğu aparat ultrasonda görünebiliyor. Yani taktırdım ama kaydı mı acaba gibi bir şüphenizin olduğu anlarda hemen kontrol edebiliyor ya da grafiği çekilerek yerinde mi değil mi diye görünebiliyor ki zaten buna gerek kalmıyor. Cilt altına dokunduğunuz zaman zaten burada sürekli implantı hissedebiliyorsunuz ve gizli bir yerde olduğu için, küçük bir delikten girildiği için karşı tarafın ya da insanların bunu anlama şansı yok, dışarıdan görülmüyor. Peki bunun diğerlerine göre avantajı, dezavantajı? Avantajını şu anlamda bilimsel anlamda konuşurum, markasal anlamda konuşmam. Bilimsel anlamda koruyuculuğu çok yüksek. Peki kullanım avantajı ne? Bir defa taktırıyorsunuz. Aynen rahim içindeki takılan spiraller gibi sizi gebelikten koruyor. Diğer türlü şunlar olabiliyor. Hani burada karşılaştırma anlamında söylemiyorum ama kullanım kolaylığı açısından. Eğer kullanım anlamında her gün alınan ilaçları unutuyorsanız ya da bariyer yöntemlerini düzgün ve düzenli kullanamıyorsanız ya da diğer yöntemleri kullanımda sorunlar yaşıyorsanız, örnek veriyorum şu olabiliyor. Gündelik hayattan hocam çok alkol aldık, alkollüydük, bariyer yöntem kullanmayı unuttuk ya da ilaç almayı unuttuk ya da işte ertesi gün kullanılan yöntemlerle ilgili bir şey yapmayı unuttuk dediğiniz anda eyvah acaba gebelik oldu mu gibi bir şüphe uyanıyor zihinde. Ama bu tarz koruma yöntemleri olduğunuzda 3 yıl boyunca neredeyse %98'lere varan, yani çok yüksek oranlarda, siz 95, daha da düşürelim 90, 90 değil daha yüksek ama ben hani konuşuyorum yanlış anlaşılmasın, laflarım başka yere çekilmesin diye bu kadar rahat konuşuyorum.
Bu kadar güçlü bir oranda koruma sağlayan bir yöntemle gebelikten korunabilirsiniz. Sürekli kürtaj olmak mantıklı bir yaklaşım değil. Çünkü 1 oldun, 2 oldun, 3 oldun, 4 oldun, 5 oldun, artık yapılan işleme bağlı rahim içerisinde yapışıklıklar oluşuyor. Bu yapışıklıklar ilerleyen dönemde gebeliği, bebeği gerçekten istediğinde olmasını engelleyebiliyor. Peki hocam her şey çok güzel, hiç mi yan etkisi yok? Şöyle yan etkiler olabiliyor. Bazı hanımefendilerde özellikle 3-4 ay boyunca kanama düzensizlikleri, ekstra kanamalar görünebiliyor. Bazı hanımefendilerde kanamadan tamamen kesebiliyor ama genel anlamda hastalardan aldığımız feedbackler kullanımının hastaların günlük hayatlarını çok fazla etkilemediği. Peki hocam ben bunu taktırdım ama 3 ay sonra vazgeçtim. Ne yapacağım? 3 yıl beklemek zorundayım. Tabii ki değilsiniz. Çıkarılması çok basit. Ufak bir insizyon, yani ufak bir kesi yapılıyor böyle bistürün ucuyla. Hani sivilce sıkar gibi diye basitleştirmek istemiyorum ama çok çabuk, çok basit bir sıkma yöntemi, sağma yöntemiyle cilt altına kadar geliyor. Ufak bir aletle, pensetle, cımbızla, cımbız kullanmıyoruz tabii, yani tıbbi cımbız anlamında penset demek istedim. Tutup çektiğiniz zaman koruyuculuğu o an bitmiş oluyor. Mesela gebelik istiyorsanız o andan itibaren gebelik şansınız artıyor. Yani ürünü, genel anlamda tüm ürünler için konuşuyorum, çıkardığınız anda koruyuculuğu biter. En fazla kalan hormondan dolayı belli bir süre, birkaç gün, 2-3 gün, hadi bir hafta olsun. Ondan sonra etkisi bittikten sonra doğurganlığınız tekrardan geri döner. Hocam ben böyle cilt altına bir şey falan taktırmak istemiyorum. Başka neler var? Bariyer yöntemleri var. Yani prezervatifler gerçekten ucuz, uygun. Hani düzgün kullanabiliyorsanız, eğer işte patlamasına dikkat edebiliyorsanız ya da boşaldıktan sonra sürekli içeride gel git yapıp da spermin içeri kaçmasına sebep olmuyorsanız kullanabilirsiniz. Ama %100 sizi korumaz ama en büyük avantajı sizi cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korur. O yüzden kondom çok kıymetlidir. Kondom hem bir doğum kontrol yöntemidir, hem de yani prezervatif, hem de sizi cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı birçoğuna karşı koruduğu için bir bariyer yöntemleri çok değerlidir, çok önemlidir ve çok da güzel bir üründür. Bunun haricinde günlük alınan haplar var. Eğer riayet edebiliyorsanız saatlerini, aynı saatlerde kullanabiliyorsanız, iyi bir hafızanız var, unutmuyorsanız günlük doğum kontrol hapları da kullanabilirsiniz. Ya da bakırlı ya da hormonlu spiraller var. Rahim içine yerleştiriliyor. Doktor tarafından yerleştiriliyor. Belli sürelerde, işte kiminde 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl gibi işte kullanılan malzemeye göre değişiyor. Uygun sürelerde değişiklik yapıyorsanız herhangi bir yan etkisi olmazsa bunları da kullanabilirsiniz. Bizim ülkemizde çok yaygın olmayan işte diyaframlar, kadın prezervatifleri, sperm öldürücü, işte bazı köpükler falan var ama bunlar bizim ülkemizde de bu halkalar çok fazla aktif kullanılmıyor. Biz korunuyoruz diyor mesela çift. Tamam, çok güzel, harika, ne kullanıyorsunuz? Korunuyoruz. Zaten bunu dediği anda şunu anlıyorum. Biz dışa boşalıyoruz demek istiyor. Yani ben dışa boşalıyorum, eşim böyle korunuyor. Dışa boşalmak bir korunma yöntemi falan değildir. Sadece gebeliğin olmasını azaltan, insidansı azaltan yöntemlerden bir tanesidir. Kesinlikle sizi %100 gebeliğe karşı korumaz. Çünkü boşalmadan önce 10 saniye, 20 saniye boyunca penis içerideyken gelen hani zek sıvısı diye herkesin anlayacağı şekilde konuşayım. Sıvının içinde sperm olabiliyor. Ya da boşaldıktan sonra basit bir peçeteyle bir şeyle silip tekrar ilişkiye devam ediyorlar. Spermler hala penisin içinde boşalma bitse bile bulaşabiliyor. Yani ya da dışarı boşaldığınız sperm hareketli bir şey.
Vajen içerisine kaçtı, gitti, ilerledi, sizi gebe bırakabilir. Yani dışarı boşalmak bir korunma yöntemi. Yani korunma yöntemi değil demeyelim de başarılı bir korunma yöntemi değildir. Peki hocam, ben bir de tüp bağlatma duydum ya, bu tüp bağlatma nasıl oluyor derseniz, mesela ikinci, üçüncü sezaryeninize gireceksiniz. O sırada tüplerinizin bağlatılmasını istiyorsunuz ya da laparoskopik bir cerrahiye gireceksiniz ya da sadece bunun için ameliyat olacaksınız. Tüplerin bağlanması ile ilgili kapalı laparoskopik cerrahiler ya da açık cerrahiler de yapılabiliyor. Tüplerin bağlanması evet etkili bir yöntem ama tüpler yeniden açılmak istendiğinde, reanastomoz bağlantı yapılmak istediğinde her zaman öyle %100 açılmıyor. Bazen yapışıklıklar olabiliyor, tutmayabiliyor, etkin bir tüp olmuyor ama burada moraliniz bozulmasın. Yani bunu yaptırmayın anlamında söylemiyorum. Gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz eğer doktorunuz uygun görüyorsa. Örnek veriyorum, tüpünüzde bir yapışma problemi oldu. Kanalda tıkanıklık var. Tekrardan bağlandı ama etkili hiç sorun değil. Doktorunuza başvurduğunuz zaman size tabii ki olmasını isteriz de ola ki oldu ya da yaşayanlar tüp bebek gibi tedaviler var. Yine gebe kalmanızı sağlayacak birçok değerli kıymetli yöntem var. Yani şunu söylüyorum. Tüp bağlama evet güzel, etkili bir yöntem ama bunda şuna kararını vermek. Yani doğurganlığını tamamen zihinde bitirmek, artık çocuk istemiyorum demek lazım. Çünkü tekrardan 5-10 yıl sonra ben çocuk istiyorum dendiği zaman o tüpler ne kadar bağlamaya çalışsak da eski verimi vermeyebiliyor. O yüzden tüp bağlama en üst düzey seçenek. Hani artık doğurganlık olmayacaksa gibi bir yaklaşımda bulunmak gerekiyor. 2 yıl sonra ben sıkıldım tekrardan bir çocuk istiyorum dediğiniz zaman bu sefer uğraşıyorsunuz.